Metaverse ve dijital dünya kavramları gün geçtikçe her sektörün benimsediği ve içerisinde bulunmak istediği bir ortam haline geldi. Spordan sanata, giyimden oyun dünyasına kadar birçok farklı alanda gördüğümüz bu sanal evren, Türkiye'de artık eğitimde de görülecek. Tecrübeli dil bilimci ve SEYEV Vakfı'nın kurucu başkanı Seda Yekeler, Token Kafası mikrofonlarına yabancı dil eğitimi için sarf ettiği emekten ve yaptığı yenilikçi çalışmalarından bahsetti.
Türkiye'nin kanayan yaralarından biri olan anlıyorum ama dil konuşamıyorum sorununu 17 yıldır çözmeye uğraşan bir dil bilimciyim. İngilizce, Fransızca mütercim tercümanlık bitirdikten sonra kendimi bu ülkemizde özellikle kendi sondan eklemeli bir dil konuşan bir toplum olarak neden İngilizceye, çünkü ben böyle kendi kendime çok imkansızlıklar içinde öğrendiğim için bu şekilde odaklanamıyoruz diye kafaya yorduktan sonra bir metot geliştirmeyi hayal edip gece gündüz bununla uğraşıp yaklaşık böyle 76 bin saat ders verip 8 bin öğrenci üzerinde de bu deneyleri yapıp Türkiye Yek Metod adlı bir dil edinim sistemi miras bırakmayı hedeflemiş ve çok şükür de bunu toplumun birçok kesiminde özellikle kurduğumuz vakıfla Türkiye'nin tek dil vakfı olan SEYEV'in de kurucusuyum aynı zamanda köylerde, köy okullarında uygulayarak kendini dil edimine adamış aslında bir öğretmenim.
Seda Yekeler, özellikle dijitalleşme ile ilgili atılımlarının amaçlarından ve nasıl uygulamaya geçirmek istediklerinden söz etti.
Biz bu dijitalleşmeyi hep şöyle istedik ve kafa yorduk. Dili edindiriyoruz, nerede uygulayacaklar? Şu anda çok boyutlu, artırılmış gerçekle hayallerinizin sınırlarını aşıp bir sürü şey uygulayacağınız bir dünya hazırlıyoruz ve bunun için de Metaverse'de zaman ve boyuttan gerçekten bağımsız, o artık şikayet ettiğinizde İngiltere'ye gidebildik de mi konuşuyoruzu gerçekten bir İngiltere'de bir yer, hayal ettiğiniz her şey, yani şu an hukukçu öğrencilerimiz için mahkeme salonunda İngilizce konuşturuyoruz mesela Metaverse'de. Hayal ettiğiniz her alanda, her ülkede, her dilde yaşayıp o dört duyunuzu yani hem görebileceksiniz, dokunmatik eldivenler var Metaverse'de, dokunarak işte yakında kokuyu da yaparlar <laughs> diye düşünüyorum. Kısacası bu dili Üç boyutlu bir, ben ona siber toplum diyorum. Yani bu toplumda yaşayarak edineceksiniz.
Dil öğrenmeye dayalı verilecek eğitimlerde Metaverse evreninin sağlayacağı faydalara değinen Yekeler, öğrenim süresini yarı yarıya kısaltmaya kadar varan büyük bir gelişimin görüldüğünü söyledi.
Bu dünyaya girdiğinizde bizim YEK metodla 6 ayda edindirdiğimiz belli bir seviyedeki yabancı dili 3 ayda Metaverse dünyasında konuşabiliyorsunuz. Çünkü yaşıyorsunuz ve görsel hafızanıza, yani aynı anda kısa dönemli hafızaya atıp bunun işlenmesi bir süreç alan bir şey. Uzun dönemli hafızaya geçmesi. Metaverse dünyası aynı anda görüp pratiklerle işlettiğimiz için çok hızlı geçiyor ve unutmuyorsunuz aslında.
Yarattıkları bu sanal eğitim alanında katılımcılara birçok farklı branşta imkanlar sunulduğunun altını çizen Seda Yekeler, eğitim sürecinin nasıl işlediğini de anlattı.
Metaverse Dijital Dil Kampüsü'nde 56 tane ilgi alanı, yani bölüm var. Mühendisseniz mühendislik terimleriyle konuşabileceğiniz bir ortamda belki bir makineyi beraber tamir ederken sohbet edebiliyorsunuz. Dediğim gibi hukukçuysanız inanılmaz bir işte mahkeme salonu ortamı, yani o alanı yaşayacağınız o sanal ortamlarda botlarımız var, avatarları seçiyorsunuz, geliyor sizinle sürekli sohbet ediyor gibi. Mesleğiniz, yaşınız ne olursa olsun alanınızı seçiyorsunuz. Okuduğunuz alan olmak zorunda değil, çalıştığınız alan olmak, ilgi alanınız, yani atlara ilginiz var. Onlarla ilgili terimleri öğrenip okumak ve konuşmak istiyorsunuz gibi. Dünyaya giriyorsunuz, aynı şöyle düşünün. Türkiye'de yaşıyorsunuz ve bir şehir karar vereceksiniz. Ben bir şehre taşınayım, neyine bakarsınız? İşte büyük şehir mi seviyorsunuz, küçük şehir mi, sessiz mi olsun, kalabalık mı olsun gibi kendi ilgi alanlarınıza, kendi sevdiğiniz şeylere. Burada da kocaman bir dünyaya girip kendinize minik minik alanlar belirliyorsunuz ve o alanlarda o dile yaşayarak maruz kalıyorsunuz.
Uzman dil bilimci, gelecekte de eğitim için birçok teknolojik gelişmenin yaşanabileceğini söyledi ve Mart ayında gerçekleşecek dijital dil köyü lansmanlarının da duyurusunu yaptı.
Gelecekte eğitimde kesinlikle üniversitelerin süresinin azalacağını ve Metaverse dünyasında sanal gerçeklikle, ya siber bir toplumda yaşanması gerek, yaşanacağını yaşanması gerekiyor. Çünkü zaman çok değerli, bilgi çok fazla. Dil eğitiminde ise olmazsa olmaz olacak. Yani artık yazarak, çizerek, ana dilimizi de öyle öğrenmedik sonuçta. Çok yakın bir sürede diyemem. Sonuçta biz de 3 yılın emeğiyle bu dijital dil köyünü kurduk ve gerçekten ilk kez Token Kafası'nda açıklanıyor. Normalde lansman Mart'ta, tekrar Token Kafası lansmanda olacak yanımızda. İlk kez burada açıklıyoruz bu dijital dil köyünü.